Evet arkadaşlar, şimdi Kuman Yaylası'ndayım. Aşağı yukarı denizden 2500 metre yukarıdayım. Hava sisli. Bakın yukarıda sis var dağların üzerinde. Soğuk ve serin, tertemiz havası var. Allah ne kadar güzel, ne kadar güzel. Her taraf çok muazzam ya. Çam kokuları dolu. Oo. Evet, yaylaya geldik arkadaşlar şimdi. Yukarısı orman gördüğünüz gibi. Adamlar yaylada da olsa, 2500 metre yukarıda da olsa camimizi yapmışlar yani. Şimdi doğru babamın evinin olduğu yere gideceğim. Burada babamın da evi var. Eniştemin Recep Güdür'ün de evi var arkadaşlar. Galiba babamın evi bu olması lazım. Yok, şu aşağıda. Buradan geçebilir miyim bilmiyorum, bakayım. Arkadaşlar babamın evi burası. Burayı babam yaptırdı.
Burada bir çeşme var arkadaşlar. Çeşmeye geldim. Su içeceğim. Buradan ooo. Baksana ne kadar güzel. Arkadaşlar bu Goman Yaylası'nda buz gibi su. Bakayım içebilecek miyim? Oo, elim buz tutar muhakkak. Oo, buz vallahi elimde bir de ne tutamıyorum bile elim baksana. Oy. Oy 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 oy. Allah buz buz. Buz keselim Allah. Nasıl içeceğim bu suyu şimdi? Oo. <laughs> Daha içemeyeceğim. Buz buz oldu buz.